Sizlerle beraber Gökçe'nin saçını yapıyoruz.
Yine dağınık yapmışım ben.
Yok yok tamam, ben tarayacağım arkadaşlar. Bekleyin. Ben bir şunu yapıp geleyim. Bir dakika ya. Göremiyorum ki. Ha, evet arkadaşlar. Ay uf ya, Allah kahretmesin. Tamam. Bunu çekeyim şöyle. Evet dur, ben yapacağım. Ponçik yapayım mı saçını?
Aa, ne o ne?
Şöyle. Hani dün yapmıştım ya, saçını şuradan topluyorum.
Yapma.
Evet arkadaşlar, Gökçe saçına çok düşkün biri. Şimdi Gökçe, bu videoda kendimizi tanıtacağız. Hem de saçımızı yapacağız, tamam mı? Şimdi sen çok neler seviyorsun onu söyle.
Erkek mi diyorsun?
Öyle demiyorum. Hayatındaki şeyler, oyuncaklar falan.
Araba oyuncağı.
Ya üf, düzgün bir şeyler söyler misin Gökçe?
Barbie.
Barbie.
Elsa.
Elsa. Evet başka şöyle durar mısın? Dururum.
Araba.
Araba.
Kamyon.
Kamyon.
Başka mutfak seti.
Mutfak seti.
Sen de tekrar ediyorsun.
Ediyorum ben yine işte. Evet.
Ama buradan açık kalsın bu.
Açık mı kalsın?
Böyle kalsın.
Tamam.
Ben böyle daha
Arkadaşlar çok tatlı. Şuna bakın.
Çünkü bu iş böyle oluyorum. Pembe saçlı oluyorum böyle.
Tatlı. Arkadaşlar inanılmaz tatlı değil mi? Look at the baby.
Anne, aynı Gamze Kartal'ın çocuğu saçı gibi.
Tamam. Arkadaşlar artık sosyal medyada o kadar çok şey ki benim izlediğim şeyler. Hanımefendi.
Ben Gamze Kartal.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Gökçe hep saçını topluyor lan. Şu saçın güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Bırak. Arkadaşlar şu saçın güzelliğine bakar mısınız?
Ama bu daha büyük oldu. Bu küçük oldu.
Böyle bir takıntısı var işte arkadaşlar. Bir şey olmaz ya Gökçe. Bakın. Arkadaşlar böyle bir takıntısı var. Gerçekten bu takıntı gitmiyor. Tamam mı? Gitmiyor o takıntı. Tamam bir şey olmaz ya. İşte aynı. Çünkü bu daha bukle, bu daha şey.
Ama böyle oldu.
Arkadaşlar saça bakar mısınız?
Böyle olması lazım.
Nasıl? Tamam. Gökçe senin saçın kıvırcık gördüm. Bak aynı oldu. Bak aynı. Tamam mı? Aynı değil mi?
Evet.
Bak aynı, tamam. Evet arkadaşlar şimdi saçına Gökçe'nin bir toka takıyoruz. Evet ben diğer tokayı da alıp gelene kadar sen arkadaşlarınla konuş, tamam mı?
Arkadaşlar bugün
Tamam ben gidiyorum.
biz erkek seti model istiyoruz. Ama erkek değiliz o yüzden.
Şu kitaba da bakar mısın? Ablam çok istedi almamızı. Nerede?
Ne oldu, sen ne anlatıyorsun?
Ne dedin?
<laughs> Hiçbir şey.
Erkek mi dedim?
Hayır. Ay arkadaşlar, saçın güzelliğine bakar mısınız? <laughs>
Ya öpeyim seni.
Allah'ım.
Bir dakika olmadı.
Ay çok sulu dışarı.
<laughs>
Yalap şarap içiyorsun. Arkadaşlar şu saçın tatlılığına bakar mısınız? Şimdi. Okay.
Gel seni öpeyim.
Yok tam daha daha.
Hayır bir tane.
Tamam.
Öpeyim ben.
Ne?
Öpeyim ben de.
Video çekiyorum bak, video.
Öpeyim.
Yazıyorsun.
<laughs> Yalamayacağım.
Hayır ya. İğrençsin gerçekten bak. İğrençsin.
Hayır dudağıma geliyor o yüzden.
Bak böyle.
Tamam. Öpeyim. <laughs> Sen o sana bu sefer yapmayacağım.
Tamam, hayır olmaz. İzin vermiyorum. Tamam.
Bekle ama öpemedim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kendi saçımı yapıyorum. Gökçe'nin saçı çok tatlı değil mi? Gökçe bak şimdi sen arkadaşlar de ki ablam, benim ablam güzel mi kötü mü de öyle de.
Arkadaşlar benim ablam güzel mi kötü mü? Videoya dair güzel mi? Arkadaşlar gayet güzel var. Gayet güzel gibi biraz sanki.
<laughs> Arkadaşlar bizim Gökçe'yle de farklarımız şunlar yani.
Arkadaşlar.
Şimdi Gökçe böyle olur. Bana bak. Ayna bak. Bak normal bak böyle. Arkadaşlar Gökçe'yle bizim hiçbir benzerliğimiz yok yani. Gökçe'nin saçları kıvırcık.
Arkadaşlar.
Aa!
<laughs> Popoma değme.
Arkadaşlar 10 dakika bu arada arkadaşlar 10 dakika önce yolladığım video 63 kere izlenmiş yani.
<clears throat> Anne şeker şeker.
Arkadaşlar PKX'de o kadar çok güzel bir şey oldu ki inanamayacaksınız. Bazen PKXD hakkında da konuşabilirim. Çünkü yani PKX'den başka. PKXD arkadaşlar bu arada şimdi PKXD hala oynuyorum. Bakın bıraktım değil. Hala oynuyorum. Ya niye karıştırıyorsun çekmeceleri?
Bunu alacağım.
Arkadaşlar şimdi sen saçını en çok ne gibi kullanıyorsun? Yani ne gibi kullanıyorsun ne?
Arkadaşlar evet. Bakın. Bu bizim yeni bir kitabımız. Bunu ablam yapmadı, bir yerden aldık işte. Bakın.
Onu ben yaptım.
Gayet güzel mi?
Ben yetenekliyim. Onu ben yaptım.
Çıkartabiliyor muyum?
Çıkartabiliyorsun.
Bir yere mi yapıştırabiliyorum?
Evet. Şu tarafı ben yaptım ama bu kadar güzel yakaladım o zaman da çıkma gittiğim için.
Arkadaşlar bunu
Evet arkadaşlar, ben böyle saçımı döndürüyorum.
buraya yapıştır. Evet arkadaşlar, bakın yapıştırılmıyor.
Şöyle yapıyorum, birazcık şey oluyor. Şimdi de şöyle şöyle yapıyorum.
Diğerleri bunları da yapıştırabiliriz.
Ondan sonra
Başka ne yapıştırabiliriz?
tam ortadan saçımı duruyorum. Ve sonuç ya olmadı.
Bunu da yapıştırabilir miyiz? Evet. Abla niye sadece bunu yapıştırabiliyorum, bunu yapıştıramıyorum?
Ya ben o kadar yaptım Gökçe. Sonrasında bıraktım işte. Yapamadım. Sevmedim. Evet arkadaşlar, ben çok bu saç modelini kullanmıyorum.
Arkadaşlar çok kötüymüş ya. Çok kötüymüş.
Evet, kötü oldu birazcık. Evet arkadaşlar, ben çok bu saç modelini kullanıyorum. Topuzları ben seviyorum ama böyle şey olarak topuzları seviyorum.
Arkadaşlar bir şey değil elimdeki. Abla benim burada böcek çıkmış mavi. Mavi böcek çıkmış.
Hocam mavi ara diye bir şey var. Ama mavi böcek diye bir şey yok. Var var da olsa da ben bilmiyorum. Rolcü, rolcü, rolcü. Sen aynı bir rolcüsün, tamam mı? Voleybol topu aldık. Voleybol topu aldık. Voleybol topu aldık. Neyse arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı.
Abla aferin, şimdi kaybettim.
Güle güle. Neyi?
O şey.
Ben sana alacağım. Şimdi Gökçe gülümse, şuradan bir fotoğraf çek. Gülümse. Bekle. Şöyle gülümse. Gülümse bir. Çocuk gülümsesene.
Arkadaşlar.
Tamam dur, en son.
Arkadaşlar bakın. Bunu bana benim doğum günüm için almışlar. Ben çok beğendim gayet. Şunun güzelliğine bakın.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi koy bunu buraya. Minnoşum koy. Şimdi gülümse, gülümse, gülümse. Gökçe gülümse. Güle güle.
Baba, baba, baba.
Gökçe güle güle desene.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.